Selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün bin kitaba giriyoruz. En çok okunan kitaplara bakıyoruz ve benim okumadığım kitaplarda böyle bir yirmi tanesini falan seçiyoruz. İçinden beş tane kitabı siz seçiyorsunuz. Ben bu beş kitabı alıyorum ve okuma maratonu yapıyoruz. Böyle bir konsept, böyle bir fikir aklıma geldi. Umarım hoşunuza gider. Ve okumadığım birkaç tane böyle popüler olmuş, zamanında çok okunmuş, herkesin hani bildiği kitaplar da var. Şimdi ben biraz gezerken hatta bir tanesi dikkatimi çekti. Bunlardan bir tanesi yabancı kitabı Albert Camus'tan. Ben bu kitabı okumadım hala. Yani ve bu yazarı hiç okumadım. O yüzden diyorum ki bence bir tane kitap yabancı kitabı olabilir diye düşünüyorum. Yazarın da en çok ses getiren kitabı olduğunu biliyorum. Onun dışında şöyle bir listeye bakıyorum. Ama Koşucusu, Körlük, Martin Eden, Korku. Bunları hep okudum. dokuzuncu Hariyeci Koğuşu okumadım mesela ama onu listeye eklemek istemiyorum. Bir Muhteşem Güneş, Huzursuzluk. Otomatik Portakal var mesela. Bunu da okumadım. Hatta çok da konusunu <laughs> bilmiyorum. Utanarak söylüyorum ama tüm hayvanların en zekisi, iyiliğin ne demek olduğunu bilen insanoğluna sistematik bir baskı uygulayarak onu otomatik işleyen bir makine haline getirenlere kılıç kadar keskin olan kalemimle saldırmaktan başka hiçbir şey yapamıyorum. Karabasan gibi bir gelecek atmosferi, geceleyin sokaklara dehşet saçan yaşamları şiddet üzerine kurulu gençler, sosyal kehanet, kara mizah. İkinci kitabımız da Otomatik Portakal olsun bence. Dikkatimi çeken bir kitap oldu çünkü. Bütün camlar kapalı, ses gelmesin diye şu an sıcaktan pişiyorum gerçekten. Dayanabilirim, İnanıyorum. Bunun dışında ne varmış? Veronica Ölmek İstiyor, Fahrenheit, Sineklerin Tanrısı'nı da okumadım ama yani çocuklarla ilgili bir şey şu an çok fazla okumak istemiyorum. Hani iyilikle kötülük çocukların üstünden anlatılıyor diye duymuştum. Şu anda ona çok fazla ilgim yok. O yüzden birazcık onu geçelim. Dorian Gray'in Portresi, Kırmızı Pazartesi, Beyaz Diş. Beyaz Diş hayvanlarla ilgili diye biliyorum. Yani bir kurt muydu, köpek miydi? Burada öyle bir şey yazmıyor ama sanki ben öyle bir şey diye hatırlıyorum ve riske girmek istemiyorum. Çünkü böyle işte kitaplarda hayvanlar oluyor, hayvanlara bir şey olacak diye ödüm patlıyor. O yüzden kendimi çok böyle bırakarak, salarak o tarz kitapları okuyamıyorum ben. Bazen şey de istiyor insan, hani çok hafif okumalar, böyle Wattpad kitap tarzında. Wattpad kitabı ben hiç okudum mu? Sanırım bir ya da iki tane okumuşumdur. Okumamı ister misiniz? Mesela görüyorum Wattpad kitaplarıyla ilgili inanılmaz maratonlar çekmişler. Yani hani çok fazla Wattpad kitaplarıyla ilgili videolar var. Eğer öyle bir şey isterseniz, ilginizi çekerse öyle bir şey de çekebilirim. Hem benim için de biraz farklılık, değişiklik olur. O tür kitapları çünkü okumadığım için. Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle hiç En çok okunan kitaplarda şey yok mesela. Şu an bakıyorum daha hafif böyle çıtır çerez. Sonuçta o kitaplar da çok okunuyor ve burada hep daha fazla kült olmuş kitapları görüyorum şu anda. Belki ilerleyen sayfalarda o tarz kitaplara daha fazla denk gelebiliriz diye düşünüyorum, umarım. Çünkü biraz daha hani böyle bilinmeyen ya da bilinse bile çok okunmamış kitaplardan da okumak istiyorum. Mesela Çizgili Pijamalı Çocuk var ama onu şu an psikolojim kaldıracağını, genel olarak aslında psikolojimi kaldıracağını çok düşünmüyorum. Çok ağlamalı bir kitap olduğunu duydum herkesin yorumundan. O yüzden ona hiç cesaret edemiyorum mesela okumaya. Mesela Ben Kirke, işte Ben Kirke gibi kitapları diyorum. Hani biraz daha okuması kolay hem de böyle sizi alıp götüren kitaplardan bahsediyorum. Böyle klasiklerden ya da daha ağır kitaplardan değil de Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Ben Harry Potter hiç okumadım ya. Yani hem merak ediyorum hem de diyorum ki artık çok geç kaldın Cansel. Hani Harry Potter okumak için çok geç kalmışım gibi bir his de var içimde ama hep böyle de içimde bir yerde okumadığım için bir böyle burukluk var. Şah ve Sultan, İskender Pala. Şah ve Sultan kitabı mesela bende var ama okumadım. Abimden almıştım o kitabı. Ama okumadım dediğim gibi ve çok da ilgimi çekmiyor en azından şu anlık. Bak, Harry Potter ve Ateş Kadehi. Bana bir mesaj mı bu acaba? Harry Potter serisini de ekleyelim mi ya? Hadi Harry Potter serisini de ekleyelim be. Ha? Bir gaza geldim şu anda. Ekleyelim gitsin ya ölümlü dünya. Geç kalmışlık falan, ne geç kalmışlığı. Okuruz belki. Hala net konuşamamam. Biraz da böyle hani şey seçmeye çalışıyorum. Maraton yapacağım için şimdi bunların aralarından siz kitap seçeceksiniz ve maraton yapacağım ya, bu maratonda uygun kitaplar seçmeye çalışıyorum bir yandan da. Senden önce ben, aa, bu da bir ara aslında çok popüler olmuş kitaplardan bir tanesiydi. İki kitaplık bir seri miydi acaba? Sanki öyle hatırlıyorum. Alacakaranlık, hayır hayır. <laughs> Alacakaranlık serisine gidemeyiz. O kadar çok çünkü filmlerini izledim ki artık Alacakaranlık gerçekten bir yaptırıyor bana yani. O yüzden şu an Alacakaranlık serisi hayır. <laughs> Olmaz olmaz. Klasiklerden mesela seçmeyeceğim, o kesin. Çünkü bence klasik kitaplar maraton yapmak için çok da uygun kitaplar olduğunu ben düşünmüyorum. Onu çünkü daha iyi böyle özümsemek için, daha iyi ayrıntılarına girebilmek için, daha iyi derinden anlamak için sindirerek okumak gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle bir çırpıda okunacak kitaplar değil klasikler. Açlık Oyunları filmlerini de izlemedim, kitaplarını da okumadım ama çok merak ettiğim bir seridir kendisi. Bir türlü nedense bu Harry Potter ve Açlık Oyunlarına şey yapamadım yani. Başlayamadım. Bir şey beni durdurdu, bir şey beni engelledi. Ne engelledi hakkında hiçbir fikrim yok ama sanki okursam da çok sevecekmişim gibi bir his var. Ama şu anda bunu söylerken bile okuma konusunda yine de içimde bir tedirginlik oluyor, anlam veremediğim bir şekilde. Ama bunu da koyuyorum seçeneklerimizin arasına. Hadi be Cansel, Karart gözlerini. Konuya bak ama nasıl bir konuda karartıyorum gözlerimi. İşte benim de en fazla alabileceğim riskler bunlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Türk genç yazarlardan da okumak istiyorum aslında. Mesela Karantina var. Mahşet'in, Mahşer'in Dört Atlısı'nın hikayesi diyor Beyza Alkoç'tan. Belki o tarz bir kitap da olabilir diye düşünüyorum. O da en çok okunanlar listesine girmiş çünkü. Ben böyle hemen yirmi tane falan buluruz diye düşünmüştüm. Hani çok zorlanmayız diye ama zorlanacağız gibi ya. Henüz üç dört tane seçeneğimiz var şu anda. Zaten sizden beş tane isteyeceğim. beş tane almak. Ama bulamıyorum. Aslı Arslan'dan Sokak Nöbetçileri var. Bir bunun arka kapağını okuyayım bakalım. Bu sanırım bir seri değil. Çocukluğunda fazlasıyla yara alan ve on yedi yaşında Koza tarafından ekibe dahil edilen Helin Aktan son görevi için ajan olarak sokak nöbetçilerinin yanına gönderilir. Fakat çıkmış olduğu bu yolda kendisi kadar yaralı beş kişi tanışacağından habersizdir. Bir kalsın. Bir başka bakalım. Başka neler bulabiliriz. Hayvan mezarlığı var ama bende var. Almıştım, son alışveriş videomu izlediyseniz orada görmüş olmanız gerekiyor. O yüzden hayvan mezarlığını dahil etmiyorum. Birazcık aslında alışveriş için bahane mi arıyorum acaba ben ya? Ha? Arkadaşlar ben bir ufak gittim geldim. İşler o sırada biraz değişti. Videonun konsepti değil ama seçtiğim kitaplar birazcık değişti. Aklımda çünkü acaba dedim ki sonra bir seri bulup o seriyi mi sadece maraton yapsak? Hani tek tek kitaplar seçmektense en çok okunan serilere bir göz atabiliriz diye düşündüm. Ve daha önce okumadığım kitaplardan oluşan bir seri. Tarzım olmayan, tarzım demeyeyim ama daha önce deney-, deneyimleyemediğim kitaplardan, serilerden alalım istiyorum. Hangi seriyi okuyacağıma da siz karar vereceksiniz. İlk serimiz Operatöre Bağlanıyorsunuz. İki kitaplık bir seri. İlk kitabı dört yüz altmış dört sayfa, ikinci kitabı üç yüz doksan dört sayfa. İlk kitabın arka kapağını bir okuyalım birazcık. Bir telefon şakası hayatınızı en fazla ne kadar değiştirebilir? Birçok insan için önemsiz gibi görünen bir telefon şakası Serçe Sevinç'in hayatını tepetaklak etmiştir. Serçe bir internet sitesinin müşteri hizmetleri biriminde operatör olarak çalışmakta ve iş hayatının rekabetçi yanından oldukça sıkılmaktadır. Bağımlısı olduğu televizyon dizileri ve canavardan farksız iki kedisiyle birlikte rutin bir yaşam sürmektedir. Ta ki o sabaha dek. Hayatı uçan kuşla bile alay etmekle geçen Ceyhun Çapkın ve arkadaşlarının hedefi bu kez o olmuştur. Ancak hesaba katmadıkları bir şey vardır. Serçe inatçılığı, sivri dili ve rekabetçi ruhuyla bu tür şakalara boyun eğecek biri değildir. Diyerek devam ediyor. Şimdi ilk serimiz bu olsun. İkincisi, bu bir seri değil ama bu kitap bir ilgimi çekti açıkçası. Beyza Alkoç'tan Asansör İsimli kitabı. Bilmiyorum, biraz daha böyle kurgu olarak sanki farklı bir şeymiş gibi geldi. Tüm bunları yaşayacağımı bilerek geçmişe dönsem o asansöre yine binerim. Hem de koşa koşa binerim, koşa koşa. Evlendiğiniz gece başınıza gelebilecek en saçma şey nedir? Aklınızın sınırlarını biraz zorlayın. Şöyle düşünün. Balayı için gittiğiniz otelde o otele sizin gibi gelen diğer bir çiftin damadıyla asansörde kalsanız ne yapardınız? İnanın bana, asansörün kapısı kapanırken var olan hiçbir şey o kapı tekrar açıldığında eskisi gibi olmayacak. Bu hikayeyi gülmekten okuyamayacaksınız diyor. üç yüz seksen dört sayfalık bir kitap. Bu da ilgimi çekti. İsterseniz bunu da maraton yapabiliriz. Bilmiyorum, bir komik olacak gibi bir his var içimde. Üçüncüsü bir seri. Ay Günlüğü serisi. Bu sanırım beş altı kitaptan oluşuyor. Tam emin değilim. Burada da göstermiyor. altı kitap sanırım. Eğer burada göstermediği varsa bilmiyorum. Tam olarak nasıl bir seri? Gelecekte bile hikaye bir varmış bir yokmuş diye başlıyor. İnsanlarla androidlerin yan yana dolaştığı yeni Pekin'e hoş geldiniz. Her ne kadar birlikte yaşamayı başarsalar da türlerin dostluğu sanıldığı kadar kolay değil. Ölümcül bir veba insan nüfusunu tehdit ediyor. Ay insanları dünyayı uzaydan izleyerek doğru zamanı kolluyor. Kimse dünyanın kaderinin tek bir kıza bağlı olduğunun farkında bile değil. Bunu ben birkaç kişide böyle görmüştüm ve merak etmiştim açıkçası. Çünkü hem böyle kapakları çok tatlıydı. Ben kitapların kapaklarına çok düşüyorum arkadaşlar. Elimde değil yani. Bu da mesela o serilerden, kapaktan dolayı çok dikkatimi çeken serilerden bir tanesi. O yüzden Ay Günlüğü de olabilir. Harry Potter olabilir. Hala orada biraz böyle bir acaba mı desem de Harry Potter serisini de seçebilirsiniz ya da Açlık Oyunları serisini seçebilirsiniz. Şimdi bir kitap, tek kitabı ben kesinlikle alacağım diye düşünüyorum arkadaşlar ya. Asansör kitabını bir çok sevdim nedense. Asansörü alalım, tamam. Asansörü geçelim. O zaman şimdi dört tane seri kalıyor elimizde. Bu dört seriden hangisi için okuma maratonu çekmemi istersiniz? Operatöre bağlanıyorsunuz. Birinci seri, Ay Günlüğü ikinci seri, Harry Potter üçüncü seri, Ateşi Yakalamak dördüncü seri. Oylarınızı yorumlarda kullanın arkadaşlar. Oy çokluğuyla karar vereceğiz buna. Ben hepsi için heyecanlıyım şu an. Çünkü dediğim gibi biraz da artık farklı türde kitaplar okumak, onları da deneyimlemek, bütün dilleri aslında biraz daha özümsemek, hani ne kadar çeşitli şekilde neler anlatılabilir, anlatılabilir bunları görmek de istiyorum. O yüzden biraz da bu tarz kitaplara yönelmek istedim bu dönemde. Beraber bir deneyimlemiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi sizi yorumlara bekliyorum. Siz yorumlara giderken ben de videonun kapanışını yapayım. Ama önden önce tabii ki videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.